Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önümde bir çiğ köfte tabağı var. Dün akşam Meksika'nın özel yöresel yemeği olan taco'yu yapmıştık. Şimdi ise Urfa'nın özel yemeği olan çiğ köfteyi deneyeceğiz. Çiğ köfte normalde acı olur. Tatmadım. Şimdi tadacağım. Şöyle marulumuz koydum arasına. Limonumuz burada. Limonumuzu sıkıyorum. Az oldu. Şunu da koyuyorum. Ve sıkıyorum. Bu akşam Urfa vardı. Hani Urfa'nın yöresel yemeği çiğ köfte. Ben de hemen tadayım dedim. Ki videoyu da çekeyim. Arkadaşlarım görsün diye. Şimdi şöyle koydum. Isırıyorum. Acı. Ama güzel. Suyum yanımda. Oo. Aa, sonradan geliyor. <clears throat> Evet, güzelmiş yemek olarak. Acı ama güzel. Ki ben acıya bayılırım. Tekrar ısırıyorum. The best of. Süper. Salatalığımız yanında. Dediğim gibi acı ama güzel. Bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.